Duyduğum yerde bitiriyorum. Hiçbir şekilde başka yere dillendirmiyorum.
Meral, senin yaptığın çok büyük yanlış. Sana söylüyorum. Tuzağa düştün.
Tuzak mı?
Tam tuzağa düştün. Onlar tarafından tuzağa düşürüldün.
Benim onlarla bir diyaloğum olmadı ki Semih.
Tamam ama düşürüldün.
Bu attığım oy tamamen kendime ait. Yani kendim gözlemleyip kendi yapmış olduğum şeyle alakalı.
Kendin attıysan kendin hata yaptın.
Tamam, bu bir hatadır.
Nacizane.
Çünkü nedir biliyor musun? Kuretülen'e atman demek gruba ve bana karşı yapmış olduğunda fiili bir saldırıdır. Aybüke nasıl ki zamanında Altar'a oy attığı zaman ben ona da aynı tepkiyi gösterdim. Bu benim için yani konuşulacak bir konu değil.
Yani aslında ben bu konuyu Kuretülay'la konuşmak istiyordum ama Kuretülay burada değil. Ben sizin grubunuza oy attığımı falan düşünmüyorum ama sen grup olarak olayı gruba çevirmek istiyorsan çevirebilirsin Semih.
O.
Çünkü Kuretülen olur, Altar olur, hepsi aynı grup.
Tabii grup nezdinde kabul ediyoruz. Bir de elemede dedin ki Altar'a da atardım, Semih'e de atardım dedin. Bu grup oluyor.
Öyle bir şey söylemedim. Ben burada hayır, yanlış.
Öyle tarzında bir şey söyledin. Peki ben sana bir şey soracağım. Sen buraya geldin dedin Kuretülen, Semih ben oturuyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Bundan sonra ben sizinle oy kullanacağım, sizi takip edeceğim tarzında şeyler söyledin.
Ne yapıyor bu ya? Düştü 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 düştü.
Tarzında şeyler söyledin. E gittin Kuretülen'e attın şimdi. Kendinle çeliştin.
Bizim şöyle bir şey, tabii getirebilirsiniz.
Yok soruyorum ben sana.
Ben sadece kendi attığım oyla ilgili düşüncelerimi söylüyorum.
Söyledin ama zaten potada.
Burada sizin grubunuza karşı bir oy atma ya da şey yapma gibi bir şeyde bulunmadım.
Ama bizim grubumuzun
Ama benim için o öyledir.
Söz konusu değil. Ben yine söylüyorum.
üyesi olduğunu biliyorsun.
Bizim hedefimiz aynı hedefte ilerliyoruz dedim. Ama siz duygusal davranıp tamam ben zaten 3 oyum var ve üçünü Kuretülay'ına atmadım Altar.
Bizim hedefimizde Kuretülen yok ama. Bir tane atmışsın, 100 tane atmışsın. Fark etmez ki.
Bence çok şey fark ediyor.
Fark etmez. Hiçbir şekilde fark etmez.
Ben orada Kuretülay'ın duruşunu yanlış bulduğum için Kuretülay'ına oy attım. Ama üçünü de atabilirdim. Ben 3 tane atmadım. Ben sadece bir tane attım ve orada da açıklamamı yaptım. Kuretülay sana atma, oy atma sebebim bu diye. Ha, ben bunu yapmayıp 3 tane oy atsaydım, hiçbir açıklama yapmayıp komik şeyler söylemiş olsaydım, evet haklısınız. Haklısınız derdim. Ama böyle bir durum
Ben şunu söyleyeyim. Sen geldiğin doğrultudan saptın. Sen geldiğinde de ne hedefim Serkan'dır, Tuncay'dır dedin.
ben evet Pınar
Kuretülay'ına oy attın. Bak dışarıda ne oluyor ne bitiyor bak inan bilmiyorum.
Altar bir kere şunu geçelim. Bak şunu onları ben de bilmiyorum.
Anti kuryeciler varmış, kuryeyi sevenler varmış, sevmeyenler varmış. Ben dışarı çıkmadığım için bilmiyorum. Ben oraya da yormak pek istemiyorum.
Bak ben sana sadece şunu söyleyeyim.
Ama senin orada Kuretülay'ına nedensiz yere atmanı anlam veremiyorum. Atmanı anlam veremiyorum açıkçası.
Nedensiz.
Evet.
Ama bak sen nedensiz diyorsun, ben nedenimi söylüyorum sana.
Nedeni nedir?
Bir nedenim yok da demedim. Ben potada olanı da söyledim. Murat abi hakkında konuştukları ve Murat abinin son zamanlarda olan yalnızlığı beni açıkçası çok rahatsız etti.
Peki Murat abinin hakkını savunmak sana mı kaldı?
Nedir o?
Murat abinin hakkını Murat abiden fazla da ben savunurum.
Murat abinin zamanın Murat abi benim evet
Artı yalnız da değil. Dün saat kaça kadar ben Murat abi oturduk. Sen de vardın. Ben Murat abi yalnız bırakmıyorum ki.
şöyle söyleyeyim, Murat abi Benim o dönemimde ne kadar yanımdaysa ben de bu süreçte onun kadar yanında oldum. Yeri geldi o dönemde siz beni savundunuz. Yeri geldi Murat abi beni savundu.
Meral yanlış anlama, açık konuşuyorum ama bana bu biraz kılıf gibi geldi. Neye amaç ettiğini, neye istinaden söylediğini bilmiyorum.
Altar neye kılıf? Ama neye kılıf?
Ona bakarsan, objektif olarak bakıyorsan buradaki en yalnız insan belki de benimdir.
Hayır.
Semih mesela Murat abiler her gün geziyor, Kuretülen geziyor. Benim yani, anlatabiliyor muyum?
Geziyor mu?
Yani oturuyorlar, konuşuyorlar.
Bence sen de hani yalnızlığında içinde kaybolmuşsun diyeceğim.
Benim yalnızlığımda sıkıntı yok. Ben yalnızlığımdan mutluyumdur, değilimdir.
Çünkü sen görmüyorsun.
Çok kişi gezerim, az kişi gezerim. Bunda sıkıntı yok da. Bana bu biraz şey gibi geldi.
Yok, peki sence ben niye Kuretülen'e oy atmış olabilirim?
Vallahi ben de buna anlam veremiyorum. Sana söylüyorum.
İşte ben söylüyorum sana.
Yani benim için sen diyorsun ki bir tanecik koy attım.
Ben kalkıp sana ben sana söylüyorum.
Benim için bir tane de atsan, 500 tane de atsan fark etmez.
Ben sana bu yüzden dolayı oy attım, atıyorum diyorum. Sen bana diyorsun ki ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Sen öyle olduğunu düşünmeyebilirsin Altay. Altar, ben neden oy attığımı çok iyi biliyorum ve bu konuda vicdanım çok rahat. İnsanlar istediği yere istediği şekilde çekebilirler. <coughs> Zaten ben buradan elendiğim zaman da bir ay dışarıda kaldım. Buraya geldim. Bir aydır buradayım. 2 aydır. Yaptığımız sola ya da sağa, öne ya da arkaya, doğru ya da yanlış fark etmiyor. Sürekli zıttı söylenildiği ve zıttı zıttı düşünüldüğü için ben zaten bununla ilgili mücadele verdiğim için sizler de aynı şeyi düşünebilirsiniz. Tepkili de olabilirsiniz. Benimle konuşmak da istemiyor olabilirsiniz. Ama yine aynı şey olsa ben yine aynı oyumu atardım yani. Bu kadar. Ve ben vicdanen gerçekten çok rahatım. Bunu söylüyorum.
Ben sana şunu soracağım. Sana Raşit geçen gün laf ediyordu, kavga ediyordunuz, bilmem ne hakaret ediyordu veya Bahadır veya başka birisi.
Hı hı.
Bir ton insanla kavga ettim veya Buket. Hadi onları es geçelim. Onların dokunulmazlığı var. Raşit, Buket açıkta kaldı diyelim. Ondan sonra sen önce kendi hakkını savunsana arkadaşım.
Ben zaten önce Raşit'e attım.
Sana hakaret ediyorlar, tehdit ediyorlar.
Raşit'e 2-1 at.
Zaten ben önce Raşit'e attım.
Onlara at. Hepsini ona at. Kuretülen sana ne yaptı?
Bak ben zaten
Bak inan objektif yaklaşıyorum ben.
Üçünü Raşit'e at sağla sen.
önce, bak ben söylüyorum sana.
İnan objektif yaklaşıyorum.
Ben, bak Altar, ben şunu söyleyeyim sana, tamam mı? Ben vefalı bir insanım. Ben buraya gelirken de şunu söyleyip geldim.
Çok güzel.
Sizler bu insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hatta özellikle Murat abi için ne düşünüyorsunuz? İnanın umurumda değil. Ben Murat abinin bana abilikten daha fazla yaklaşımda bulunduğunu, abiliğin anlamını tam olarak abi olarak gösterdiğini söyledim. Anladın mı?
Tamam, bunda bir sıkıntı yok.
Ve ben Murat abiyi böyle görmek, yani sen belki çok fazla yanımdaydın değildin ama Murat abiyle ben paylaştığım süreç içerisinde ya da burada olduğum süreç içerisinde o durumun nasıl bir şey olduğunu çok iyi bildiğim için ben Kuretüler'ine imayen yapılan bir şey.
Ya senin burada nelere maruz kaldığını çok iyi biliyoruz.
Hepimiz biliyoruz yani.
Hepimiz biliyoruz. Kaan da
Hepimiz çok iyi biliyoruz.
Ama bunu yaşamadan anlayamazsınız.
biliyordur, ben de biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Empati yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki senin yerine kendimizi koyamayız. Çünkü sen onu yaşadın. Biz bunu bilemeyiz. Elimizden geldiğince ben de o soğukta sana üstümü verdim. Kaan da verdi. Geldin yatağımın orada bile dertleştiğimiz olmuştur. Yanında durmaya çalıştık. Ama bu sürenin o zamana çekilmesiyle bir alakası yok.
Bugünden ben bahsediyorum. Bir saat, 2 saat öncesinden bahsediyorum. Bana göre yanlış bir hareketti. Dışarıda ne oluyordur, ne bitiyordur bilemem. Böyle şeyler duymaya başladım son günler. Dışarıya çıkmadığım için bilemiyorum. Anti kureci varmış, kureci varmış, o varmış, bu varmış. Ben kendim için söyleyeyim. Buraya gelen misafirlerden ne Semih'in, ne Kaan'ın, ne Dilay'ın, ne Kurretülayn'ın, ne Murat abinin, herkesin kimse beni ayırt etmedi bugüne kadar. Ben bunu gördüm. Ama senin böyle bir şey yapman, ya dışarıdaki olaya bir şey diyemem. Ben içerideki olaydan mesulüm.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Senin bu yaptığın yanlış bana göre.
Ben şunu tamam işte herkes kendi kişisel yorumunu getiriyor. Ben de söylüyorum yine olsa yine yaparım. Çünkü bana göre yanlış olan Kurre'nin kurmuş olduğu cümleler, Kurre'nin duruşu, ya Murat abiye karşı olan
Kuretülen gelip sana bir şey söyledi mi? Atacak olsa Murat abi atardı.
karşı olan duruşu.
Ben bak elemede bilerek pek konuşmadım çünkü o konu benimle alakalı değil.
Siz aynı gruptasınız. Şunları Altar, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen geldiğin için ben sabaha kadar da konuşurum şimdi.
Ben açık ve net bir şekilde söylüyorum. Ben buradan elendikten sonra ne kafe grubu insanlarıyla ne de işte Semihçilerin ya da sizin grubunuzdaki insanlarla çok fazla vakit geçirmedim. Diyalogta değildim. Evet, insanların selamını aldım. İnsanlara selamımı ilettim. Zaten bu insanlar da az çok dışarıda beni biliyorlar. O yüzden çok fazla kendimi açıklama gereği hissetmiyorum. Buradaki arkadaşların derdi oy olmuş, pota olmuş, şey olmuş. Ben ne yaparsam yapayım bir yere çekilecek. Ben Kurre'yle de iyi anlaşınca bana kalkıp dediler ki Kurre'nin oylarını almaya çalışıyorsun. Kurre'ye oy attım. Yine Kurre'nin oylarını almaya çalışıyorum. Bu sefer anti kurrecilerin, anti kurrecilerin, anti kurrecilerin.
Sen diyorsun ki iki tarafa da yaranamıyorum. O zaman ne yapacaktın Meral? 3 oyun var. Üçünü de birer birer dağıtacaktın. Noyan'a bilmem neye falan. Aradan çekilecektin öyle çekilmek istiyorsan. Atardın bir tane Buket'e, bir tane Noyan'a, bir tane verirsen. Kimse de demezdi ki aa oraya attı, aa buraya attı.
Altar bir şey söyleyeceğim. Anlatabilirim.
Sen onlarla oy kullandın sonuçta.
Altar. Tam onu çekebilirsin. Bak
Sen rakibin olarak gördüğün, yani düşmanın olarak gördüğün kişilerle oy kullandın. Açık ve net.
tamam bak mesela bu da sen de bunu bu tarafa çekiyorsun.
Serkan'la birlikte oy attın. Bahadır'la birlikte oy attın.
Bak bunu bu tarafa çekiyorsun. Şöyle düşün.
Geldin çizgiden şaştın Meral.
Tamam o zaman kendini benim yerime koy. Düşün, sen bu yorumu getirdin. Ben onlarla aynı tarafa oy attım. Tamam, ben de atıyorum X bir insana sizin attığınız X bir insana oy atıyorum. Bu sefer onlar diyor ki sen diyor onlarla bir attın sen de otur. Ben bireyselim. Bak işte bunu da sen söyleyebilirsin.
Diyebilirler, bunda ne var? Diyebilirler. Diyebilirler. Bana da diyorlar ki emir alıyor diyorlar.
Bu kadar. Tamam işte bak Altar.
Şey yapıyor diyorlar.
Hiç öyle bir şey yok.
Alıyor muyum? Almıyorum.
Hiç öyle bir
Onların demesine de
Tamam işte bak
şey yok.
takılmıyorum.
ben de bunu söylüyorum.
Adam biliyor, sen
Sen de bu yorumu
Tamam.
biliyorsun, izleyen biliyor.
yapabilirsin. Evet sen de bu yorumu yapabilirsin. Ama ben neden yaptığımı işte bundan açıklıyorum.
Herkesin her dediğine takılamazsın. Şimdi Bahadır'ın dediğine takılacak mısın sen?
Bak Altar ben de açıklıyorum sana.
Serkan'ın dediğine takılacak mısın?
Sen de bu yorumu yapabilirsin.
Onlar hep
Ben neden oy attığımı çok iyi biliyorum. Vicdanım çok rahat. İnsanlar istediği yorumları söyleyebilirler.
Benim nacizane fikrim işte, ben
sabaha kadar dillendirecekler.
Bu.
Serkan dediği şey var ya olaya sabaha kadar dillendirecekler şimdi.
garipsedim. Beklemiyordum.
Niye o yattı falan filan. Öyle dillendirecekler, böyle dillendirmek isteyen her türlü dillendirir.
Tabii bu ucu açık bir konu. Her yere çekilecektir.
Ucu açık bir görün. Her yere çekilecek bir olay, anladın mı?
Kafeciler de yorum yapacaktır.
Evet.
Kuretülen sevenler de, Murat
Buna her yere çekilecek bir olay.
Evet.
abi sevenler de, Semih
Evet.
Sen ne yaparsan yap.
sevenler de, seni sevenler de, kim varsa, Ütopya'yı
Adamını böyle at, öyle at. Ama bir
Evet ben de
izleyen herkes,
oyun atmana hiç gerek yok.
bundan bahsediyorum.
yani çok ucu açık bir şey bıraktı.
Ben de bundan bahsediyorum. Ucu açık bir şey bıraktım düşünmüyorum açıkçası. Ben kendimi yeteri kadar ifade ettiğimi düşünüyorum. Ama insanlar yorum yapabilirler.
Tamam, o benim fikrim.
Tabii ki de istediklerini düşünebilirler. Ama ben söylüyorum.
Düşünsünler.
Nedenini de söylüyorum, sebebini de söylüyorum.
Ama bak
Ve vicdanım çok rahat olduğu için gelip şu an seninle de konuşuyorum. Kurre'yle de konuşmak istedim.
Normalde konuşacağın kişi ben değilim. Aslında Kuretülen Murat abidir.
Kurre konuşmak istemedi.
Geldiğin için ben burada konuştum. Ben de saygımdan, efendiliğimden konuşuyorum. Başkası olsa belki konuşmaz, belki oturma der, belki ters der.
bunlar o kadar kötü bir insan ki.
Ben sana nacizane fikirlerimi ilettim.
Bunlar o kadar kötü bir insan ki Pınar ve Serkan diksiyonları falan var ya, sabaha kadar ve sabaha kadar bu konuyu değişecekler. Ve bunun konusunda biz de zarar görebiliriz.
Değişebilirler. Ben şunu da söyleyeyim. Benimle konuşmak isterseniz konuşursunuz. Konuşmak istemezseniz yine konuşmazsınız, anlarım. Ben yine söylüyorum. Benim vicdanım çok rahat. Bu kadar. Ben bunu söyleyeceğim yani. Bunu söyleyecektim. Bunu söylemek için geldim. Kuretülay'la da konuşmak istedim.
Ya zaten bunu biz sorgulamıyoruz.
Konuşmak istemedi.
Senin vicdanının rahatlığı seni ilgilendiriyor.
Ve burada yarışmadayız.
Ki vicdanının rahat olduğu belli.
Söyle 2 gün önce sen nasıl kalkıp
Hiç elin titremeden attın taktiği.
nasıl işte yarın öbür gün seni yazabilirim diyebiliyorsan ben de hayır Altar, bunda bir şey yok.
Ben şaşırdım açıkçası. Ben sana bunu söylüyorum. Mesela bizimkiler soruyorlar az önce. Meral orada tam ne dedi Altar, hatırlıyor musun? Herkes bir şey söylüyor. Ben hatırladıklarımı beyan ediyorum. Dedim ki çok iyi dinlemedim çünkü Meral'in bizden birisini atacağı aklıma gelmemişti dedim. Gelir miydi? Yani önce konuşuyorsun sonra atıyorsun. Ben dedim herhalde konuşuyor. Raşit'e atar, başkasına atar falan. Direkt şey yapmadım.
Herkes konuşuyor ya. Semih konuşuyor oraya atıyor ya.
Sonrasında şey oldum zaten.
Ya da o başka bir yere konuşuyor, o bir taraf tersi atıyor.
Sonrasında şey oldum.
Anladım. Ben orada Altar'a ya da Murat abiye ya da Semih'e ya da Altar'a öyle bir şey söylemedim.
Altar'la Semih'e de atabilirim tarzında bir şey dedim.
Hemen düzelteyim.
Dedin.
Burada Murat abi benim için ne kadar değerliyse bu zor günümde benim yanımda olan keza Altar,
Evet. Yine elemede o tarz bir şey söyledin ama.
Öyle dedi, öyle dedi, öyle dedi, öyle dedi, öyle dedi, öyle dedi.
keza Semih, keza
Altar
İsmimizin geçtiğini duyduk.
Kaan, onlar için onlar farklı dedim.
bana demedi, beni demedi. Altar, Semih, Murat dedi.
Bu kadar.
Altar, Semih, Murat abi dedi.
Onları atabilirim de demedim yani.
Benim yanımda destek oldu dedi. Atabilirsin demedi Altar onu.
Boşuna şey olmasın yani.
Onu demedi. Onun haricinde onu demedi.
Değiştirilmesin. Benim söylediğim cümleler ortada.
Ama onun haricinde dediğin gibi bu var ya, bu Serkan ve Pınar diksiyoncuları. Diksiyon sever rehberciler.